ve Franklin'e gelmiş bulunmaktayız. Haydi bakalım. Franklin görevi. Bakalım biz, bizi neler bekliyor. Çok merak konusu. I don't wanna know. <laughs> I mean what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. Uh, so you stay? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. We're Good. <Lay> and stay out of trouble. Yeah yeah. Bitch, you ain't no more of a man than me. I hear that. Did you hold on what? Oh, nice to couldn't hold down his back come on now damn man i gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth what this fool just say, said <laughs> you. Oh, oh, you miss me huh nah i ain't missed you you asked her to stay gone for good so i fucked your girl mm -hmm. mugged your mom and better yet i ain't thought about your ass in ha-ha you got jokes now huh hey but i see you doing well Talk like Check that on that Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? <laughs> yeah, it's good to have confirmation. It's funny, fuck. why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, we man. We from the same set, Stretch. Why y'all why niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. döveceğim şimdi. definitely got hit up Hey, hey. Yo, motherfucker. I know little like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga. on reality. you keep thinking that. Just Sen de niggasın. Fuck you. I swear, man. It's presents. Come on, man. cool Chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves too, man. part of the nigga charm, man. F, come on, man. This var bust a move, man. You throw what? the F. Pick up this E, nigga. Sit down, this. Business, nigga. Business nigga. Kalı gibi birbirinizi yiyorsunuz. Daha demin o kadar anabacı bacı girdik. Bir yerden tuttuk bir yerden gittik.

Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit. Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie. As soon as we get incarcerated more likely. <laughs> okay, we got opposite clues. Ammunition. Ammunition. <laughs> hey, what's up, man? Firing range is in the back, and all our weapons are customizable. Oh hell yeah!

let me man, that the purchases Haydi gidelim, haydi. bunu feneri nasıl açılıyor? Hiçbir fikrim yok tabi. Geri dönüşüm tesisindeki buluşma. Abi bak, tiplere bak. Bunu ezeyim mi lan bunu? Gördünüz mü? Bak nasıl korkuttum. Hadi lan bit. Bir seni sonra döveceğim.

<gülüyor> <gülüyor> o çok kötüydü ya. Hepsi aynı anda yok. Vaca <laughs> aynı, vaca, <laughs> aynı vaca, ben. olsun. Some Mark talk like that to an Oyunu Türkçe mi <yemeği> yapmadan önce? <laughs> Anlamıyorduk rahat gibi ya. <laughs> Man, I see strong suit. So put it on me. It's nothing real, homie. When it's some real, we'll talk. Man, how'd you find this place? Homie set it up. It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga. No, you more of a punk bitch type nigga. <laughs> what's up, boy? What up, we got that shit, nigga, with a paper hat. Nigga, I'm talking about Buku Bills. Lord date What's up, boy? Everything cool? Oh, <laughs> <laughs> man, you was just kidnapping this nigga. Oh, come <laughs> on, dog. You do real recognize real. D, my nigga, just got out, crossing lines, did some time with some of your cousins, man. Look, this ain't about you, man. You know these niggas. What the fuck is this trick talking about, man? Yeah, What's yeah, İlk bölümü PlayStation 4'ten 60 FPS oynadık. Bu bölümü yapmıştık. Ben hatırladım. Ama Türkçe ama bir şekilde daha iyi anladık. Oo. Oh. sıktık kafasına. Burada hatta çok fail ölmüştüm. Çok acemiyim diye. Olsun. Şimdi Türkçe yamalı geçiyoruz. Ama ne yapalım? Seviye nasıl PlayStation 4'ten PC'ye geçse de tabii bunu unutmuşuz yanlışlıkla. Ne oldu? Lama ölüyor görev başarısız. Zart ölüyor görev başarısız. Ne yapayım ya ölüyorsa ölmesin bana ne ya? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Hop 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 hop. Of. Uçtu. Artık biraz daha iyi oynuyorum gibi ha. Ne düşünüyorsunuz? Az daha Şuraya geçeyim. Baya güzel süper alma. Kimden öğrendin? Allah'ın atleti seni. Oha! Oha ödüm koptu. Vay Lakers'lısın ha? Lakers mı? Çekilin de vurayım İlla ben mi vuracağım ya Bok gibisin lamar Ya

Allah senin cezebini vermez. Tamam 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 ilerleyin ilerleyin. Üç yıldız polisten mi kaçacağız? Temiz. Çıkış burası, çıkış burası. Allah. Allah. Üç yıldız polis şaka yapıyorsun. Spell al, spel al, baba. Tamam. Tamam. Hepsini ben aldım. Çıkalım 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 babalar. Hadi hadi hadi. konuşamıyorum gene bu görev çok sıkıntılı 3 yıldız gel gel tümünü polislere atlat. En nefret ettiğim. İnşallah uzun sürmez atlatmam. Çünkü gerçekten nefret ediyorum şu atlatma işinden ya. Şurada pusak. Bekleyelim. Görmez gibi. sıkıntı yok. Ben de yeni mekan. Bak öldürürüm seni ha. Evet. Ee, siz de böyle bir eve pusabilirsiniz yani. Çok temiz oldu valla. Beklediğimden temiz oldu. Franklin evine geri dön. Bakalım bu görevi de tatlı bir şekilde ikinci defa halletmiş olduk. Ama bu sefer daha zevkliydi. Çünkü ben güzel oynadım. En azından vurdum. Üstüne üstlük Türkçe bir şekilde oynadık. Mevzu belli yani. Franklin anladı. Ulan ne be. Ulan ne döndüm be. We ain't CGL for life, cause all that means is we giving you money for nothing. We got our own shit now, homie, foreign gangsters. Oh, no, no, he don't mean that, Lo. F just talking outside his neck. I'm gonna reach across lines, all right? Conversate with the... Oof, köpeğe bak be, çok iyi. Yeah, yeah, that's a good idea, man. Smart shit. Aşağıya ben okuyamıyorum, siz okuyun. Önemli bir şey varsa da söylersiniz zaten. Oh, Çünkü yola baktım ben yolu görmüyorum. Ne saçma bir insan. İnin babalar. Ya. <laughs> Teyzenle takıldı ya. Doğru. Cidden stretch bitch. Döveceğim lan bu stretchi. Yönetme modu karakteri stretch. Yeni bağlantı stretch. Aç aç. Ulan. Ulan şerefsiz erkek sen. Mesajımı vermedim. Erkek sen evimin önüne gel diyecektim. Diyemeden kapattı yüzüme. Neyse bu bölümü de Franklin'le bitiriyoruz. Bu bölüm Franklin'le baya uğraştık. Sana da şöyle bir tek atayım. Tamam. Bu bölümde Franklin'le uğraştık. Hop lan kırmızı oldu. Kırmızı. Oğlum. Aa Neyse tamam kırmızı da gitti ee, Benim teyzem hala Şey yapıyor Egzersiz bilmem ne egzersiz. hatta hatırlayacağınız üzere bu benim annem mi ablam mı tartışmaları oldu Annem dediniz yok işte kız kardeşi dediniz ben yok amcam dedim falan teyzemmiş çünkü teyze olduğu ortaya çıktı bu Burada anladık Tekrardan izlediğiniz için çok Teşekkür ederim Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın Tabii ki bu seviyeyi daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeniz önemli Tam şu tarafa tıklayarak da Veya şu tarafa tıklayayım bu sefer Bu tarafta da şey çıkması lazım Hatred çok artı 18 bir oyun Aşırı kan ve dehşet içeriyor İsterseniz Hatred videomu izleyebilirsiniz Hepinize teşekkür ediyorum Kendinize iyi bakın Hoşçakalın